CHP lideri Kılıçdaroğlu altılı masaya yöneltilen 7. ortak HDP eleştirisine safsata diyerek yanıt verdi. Her hafta bir başka ilde grup toplantısı yapma uygulamasını sürdürdü. Bugün Sakarya'da konuştu. EYT'lilere çözüm vaat etti. Tank palet fabrikasında geri alacağını söyledi.
Teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Efendim ne oluyor? Altında başka parti var mı? Üstünde başka parti var mı? Yok gizli parti var mı? Bunların tamamı açık ve net söylüyorum, safsatadan ibarettir.
Cumhur İttifakı'nın altılı masaya yönelttiği HDP ile birlikteler eleştirisine bu sözlerle yanıt verdi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu o iddialar için safsata dedi.
Altı lider bir aradayız. Demokrasi konusunda anlaştık. Türkiye'nin huzuru konusunda anlaştık. Ve her birimiz tek tek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bozulan çarklarını yeniden onaracağız.
Her hafta başka bir ilde grup toplantısını yapan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bu hafta Sakarya'daydı. Grup toplantısının yapıldığı salonda taleplerini ileten EYT'lilere seslendi.
EYT'liler hiç meraklanmayın. Çözeceğiz dediler. Ben de bekliyorum. Bakayım nasıl çözecekler. Çözmezlerse anahtarı bize vereceksiniz. Çözeceğim. Hiç kimseyi mağdur etmeden çözeceğim.
İktidara eleştirilerini tank palet fabrikası üzerinden sürdürdü.
Allah nasip eder iktidar olduğumuzda bir hafta içinde o tank palet fabrikasını alacağım, şanlı ordumuza aynen iade edeceğim.
2023 seçimlerinde gençlerden sandığa gitmelerini istedi.
7,5 milyon genç bu ülkeye demokrasi mutlaka ve mutlaka gelecek, getirecek. Hiç endişe etmeyin. Hep beraber motorları maviliklere süreceğiz.